Demin Nihat Doğan'la ilgili gerekeni söyledik. Bir de bunun zıt cephesinde Ali Tezel denen bir ruh ve akıl sağlığını kaybetmiş bir adam var.
O ne demiş yine?
O da diyor ki yok bu kız Alevi diye böyle oldu bilmem ne.
Aynen ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Bakın.
Tövbe estağfurullah.
Böyle bir...
Tövbe estağfurullah ya.
Bugün bu ülkede, bugün bu ülkede yok efendim mini etekliydi, laiklik vardı ondan oldu diyen de bu kız Alevi Alevi olduğu için bilmem onu İslamcılar bilmem ne yaptı diyen de her ikisi de şerefsizdir.
Allah.
Her ikisi de. Üstelik o adam, bak ismini bile anmak istemiyorum. Senin bir adli dosyanı burada açarım. Bir açarım.
Evet. Evet.
Rezil rüsva olursun. Bula bula o paralel örgütün iğrenç mevkutesinde iş bulabildin.
Geçmişle ilgili değil mi?
O paralel örgüte de onun Pensilvanya'daki liderine sesleniyorum. Biraz adam oldu artık, bu adamı atın. Kendi baldızını, eşini bilmem ne yapmış adam geliyor. Bu kız Alevi diye İslamcılar onu bilmem ne.
altı ayda uzaklaştırma almıştı değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Onun için adını bile anmıyorum.
Boş ver.
Tamam mı?
Boş ver.
Zaten gide gide paralel örgüt seni anca görüyor. Ali Tez Nihat Doğan için de şunu söylüyorum kardeşim.
Evet. Nihat Doğan şu an telefon attığımızda.
O zaman böyle bağlansı konusu.
Nihat Doğan.